Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu an çok sesim çıkmıyor olabilir. Bugün sizlerle birlikte tek renk 24 saat tek renk videosu çekeceğim. İlk defa ilk 24 saat videomu çekeceğim. O zaman videomuza başlayalım diyeceğim. Ama ilk önce rengi seçelim. Arkadaşlar ben videodan önce şu tarafa koyacaktım ama <laughs> koyamadım, bir türlü beceremedim. O yüzden şimdi hangi renk çıktı o video geliyor, ben biliyorum. Gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz rengimi yeşil çıktı. O zaman giymeye geçelim. Üstümüzü giyinelim. Makyajımızı yapalım sonra. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an yeşil üstümü giyindim. Şöyle göstereceğim. Şöyle yeşil bir tane üstüm. Yeşil bir tane de pantolon tarzı bir şey. Şimdi bence makyaj yapmayla başlayabiliriz. Yeşil far süreceğim. O kadar, başka hiçbir şey yapmayacağım. O zaman gidelim. Şimdi şöyle göstereceğim. Şurada şu yeşil ve şu açık yeşil var. Şöyle makyajımı da göstereyim. Yeşil yeşil oldu. Şimdi arkadaşlar küpemi bulamadım. Yeşil küpe bulamadım. O zaman ne yapalım? Başka bir şeyler yemek yiyelim. Karnım çok acıktı. O zaman yemeğe. Arkadaşlar <laughs> yemek yiyeyim dedim. Dolapta tek bulabildiğim yeşil şey <laughs> buydu. Ben de bunu yiyeceğim. Ne yapayım artık? Yeşil bir şey de yoktu. Bari tuz da alsaydım da neyse. Arkadaşlar kendime bir salata yapayım dedim. Baktım evde marul yok. <laughs> O yüzden ben de bu.
O zaman başka bir yere, ben doydum.
Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi yine buradaki şeyler var ya, yeşil olanlar. Onları bir dakika. Şöyle bir şeyin içinde kapatayım. Şu yeşilleri böyle şu önümdeki, bu arada saçım nasıl gözüküyor?
Saçımın güzel olduğunu like atarak anlayabilirim. O yüzden like atın. Şimdi gelelim. Şu yeşile şöyle <laughs> çok saçma. Şöyle şu yeşile mesela. Şöyle yapabilir miyim? Azıcık elim de olacak ama. Oldu. Çok güzel oldu. Pardon. Çok güzel oldu. Gözüküyor zaten de. Ama çok elim şu an çok kötü oldu. Ama şuna da azıcık süreyim. Tam yeşil olsun istiyorum çünkü. Yine tekrardan gelelim. Şu yeşile tutalım. Oldu. Şöyle yeşil oldu sayılır. O zaman diğer şeyimize geçelim. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada saçımın nasıl olduğunu bir önceki videomun altına yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar canım arkadaşlarımın, şu andaki arkadaşlarımın yanına geldim. Bunları sulayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bunların isimlerini söyleyeceğim size. <laughs> Bunlar şu anlık benim en iyi arkadaşım çünkü yeşiller. Sarı da var. Şunun o küçüğün ismi Limon. Şunun ismi Nane. Bunun ismi Bulut. Bunun ismi de neydi? Maviş. Evet. Şöyle göstereyim.
İşleri gözüküyor, fazla şey yapmak kirli. Tamam.
Arkadaşlar şöyle şimdi yeni bir karara vardım. Şöyle yeşil kalemlerimi aldım. Bir tane pastel, şöyle bir tane pastel, bir tane böyle yani arası bir yeşil, koyu yeşil ve açık yeşil kalemimiz var. Şuraya kocaman bir tane ağaç resmi çizmeyi düşünüyorum. O zaman başlayalım.
İçlerini bununla boyayacağım. Arkadaşlar keşke kırmızı da olsaydı da elma falan çizerdim. Ama Şöyle arkadaşlar. Bitti bence.
Şöyle arkadaşlar, resmim bitti. Şöyle göstereyim. Düşündüğümden daha da kötü oldu. Neden bilmiyorum. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle renk 24 saat videoları gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir önceki videomun da altına yazabilirsiniz. İşte resmim nasıl olmuş, saçım nasıl olmuş. Bir sonraki renkte ne olsun onu da yazmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın.
Betül.
Ni.